Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey, e, şey yapacağız. Bugün e, Granny iki oynayacağız. Granny Chapter iki. İşte bak. Bu videoda bu Granny ikiyi bitireceğim. Granny Chapter iki mu iki mi ne? That the fuck. Dur. Bak. Burada şey diyor. Gra- Bak ben tek kişiyle bitiremiyorum abi. E, pardon. iki kişiyle bitiremiyorum bak. Sadece Granny olsun. Sadece Granny var. Grandpa yok. Çünkü Grandpa olunca çok zor oluyor ya. Bir kişi var, o da Granny. Öyle yani. Yoksa bitiremem oğlum. Çok zor. Eşyalar da bulamıyorum. Şu Granny ikiyi herkes bitiriyor, ben bitiriyorum. Oğlum. Aa, her yerimde isilik çıkmış anasını. Anımda isilik çıkmış. Şimdi başladık. Bak ben hep bottan kaçmaya çalışıyorum. Bu sefer bottan kaçmayacağım. Helikopterden kaçacağım. Bak Allah çarpsın ben helikopterden hiç kaçmadım. O yüzden bu sefer de farklılık olsun yani. Helikopterden kaçacağım. Şimdi bu Granny nerede, Granny kardeşimiz? Dut köp. Bu ne lan? Bu, bu helikopterim mi bana bir sorabilir? Buradan geliyorsan var ya. Bak bildim bildim. Allah çarpsın biliyordum. Gel gel gel. Ananı. Aç şurayı. Gel gel gel. Ana. Lan. Gel gel. Heh, geri zekalı kaldın orada. Ne oldu şimdi? Hiç mi düşünmüyorum? Fake yapacağım. Hiç mi yani? Ne var burada? Ay he, helikopter manual. Yani helikopterin. Ama helikopterin odası nereye? Onu yapmam lazım. Helikopterin odasını bilmiyorum ben. Bilenler var mı? Ya evet. Biliyoruz her şeyi. Ne? Renk. Renk. Ya git git git. Yok. Sıfır kişi oynayacağım. Bana ne? Ne yapayım hani, ne yapayım, yapacak bir şey yok. Sıfırda oynayacağım. Gra- Granny yok, Grandpa da yok. Öyle daha iyi. Hep zorluyorlar beni. Şöyle.
Granny olmasın, Grandpa olsun. Grandpa daha da böyle. Saç. O kadar. Praticiye yapsam anamı delecekler. Bak. Ben de bak en sevdiğim Granny harfi kaç? Bir değil, iki değil, üç. Granny, ben Granny üç hastasıyım. Granny üçü çok seviyorum ama Granny bire var ya hiç sevmiyorum. Granny, Granny. Oha oha! Senin müzik videonun anasını var ya, anasını ağlattı videonun. Senin var ya ben. Zil senin var ya ben. Ben bunun anahtarını almam. Geliyor hayvan gibi. Bir değişik bir şey olsa. Bir değişik bir şey olsa yüzümüz gülecek. Geliyor mu? Nerede geldin? Görmedin ki. Allah çarpsın görmedi. Ah. Yemin ederim elim çok pis acıyor. Adam akıllı video çekelim dedik. Bir adam akıllı video çekelim dedik. Bir oyun fikri bulamıyorum. Oyun fikri bulamayınca ben. Türkiye'yi yapmıyorlar zaten. Tabii biz ibniyiz ya. İbniyiz ya biz. Biz ibniyiz ya. E, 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 e. Boralo hangi efsane daha korkunç? Ya Boralo seni şimdi izleyemem. Nerede o? Onu şuradan bulabilirim. Ne var burada? Aspect Park Break. Burada şeyin çıkması lazım. Oyunu biliyorum yani ben. Şurada teaser. E Ya bir git başlayacağım anneciğine. Ne var düşmeseydin gerizekalı. Aa dur ben şeyi unuttum. Tamam başla. Bak şu bot yapın, bot yapmayın. Grandpa'ya, Grandpa'ya da Granny. Oyna. Bu sefer sarmıyor video.
Video sarmıyor. Video sarmıyor. Sarmıyor. Video sarmıyor. Video sarmıyor. Oğlum ne yapabilirim? Video sarmıyor. Sarmıyor video. Yapamıyorum bir bok. Videoda bir bok geçmiyor. Yapamıyoruz. Yapacak bir şey yok ya. Hmm. Bak. Senin de anneni ağlatacağım birazdan. Senin de anneciğine başlayacağım ben. Anneciğine başlayacağım senin. Tabii. İpniyiz ya biz. Biz ipliyiz ya. İpliyiz ya biz. Ay şuraya. Burada şeyin olması lazım. Hadi geldi millet. Verinç, verinç veriyor. Öyle diyor. Gel gel gel. Bunu ananı. Bunu bir üstüne atarım var. Ah, weapon key. Weapon. Bu nerenin şeyi? Scratch key bak. Şu anahtar. İpne işte. İpne. Gel, gel. Buradan da fişek ben gene. Aa, ve open key diyor. Arkadaşlar open key diyor. Az, az önce ben open key almıştım. Şu bu, buraya atmıştım hatta. Nerede open key? Ben open key'i bir yere atmıştım. Open key neredesin? Open key. Open key'i ben bir yere atmıştım ya. Hep burada open key. Yes! Weapon key'i buldum. Dur ses yapayım da. O silahla vuracağım dediği. Dede değil ismi. Hani dede de ismi Grandpa. Bunlar nasıl bir aile ise o kadar zengin ki bu iki tane hayvan köpek, bak kamera var. Senin kamera var ya. Anını. Biz kamerayla görüyoruz daha doğrusu. Tamam. Tamam. Gelin şimdi ananızı ağlatacağım sen, senin Grandpa. Neredesin? Gel buraya gel. Buraya gel. Alo.
Geliyor. Ananı. Geliyor mu? Ha, gel gel. Korkma. Heh, vurdum. Hadi iki dakika otuz saniye. Şu anahtarı versen tamam. Lan senin var ya senin. Ağız bıraksana beni. Şerefsiz ya, ben bu oyunun yapımcılarına verdim. Çık, çık şuradan. Bak hayvan gibi gitti. Tamam. Hayır lan. Sıkıntıdan ne yapacağımı şaşırdım. Koş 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 koş. Şurayı aç. Tamam at. O silahı geri almam lazım. Koş koş. Tamam, şurada silahın parçacık parçacığı var. Parçacığı ne diyorum anasını ben. Al. Tamam. Is long yet. Ne diyorsun? He, şuraya çık. Hızlı olmam lazım yoksa Grandpa uyanıp benim anamı ağlatacak. Door from. Bu ne lan? Bot. Aa, bu botun şeyi. Botun pervanesi işte. Belki kaçamazsam helikopterden botla kaçarım. Mantıklı. Aa, bant var. Bu bant helikopterim büyük ihtimalle. Zaten hatırlıyorum. Games Türkiye demiştim ben. Tamam, açıldı bura. Burayı açmak için şey lazım ya ama bulamıyorum işte. Burayı açmak için Jutting lazım. Jutting şerefsizi. Neyse. Burada bir şeylerin olması yüzde sıfır nokta bir fight. Ama yüzde sıfır nokta bir fight olmasına rağmen şu bant var. Yani nasıl olduğunu bilmiyorum. Şu an Grandpa canlandı. Aa, burayı açmadım. Ne var? Safe key mi? Safe key. Safe key nerenin anahtarı? Şuna bir alsana. Burada bir kapı var. Oranın anahtarı mı diyeceğim. Şuranın. Olamaz. Ama bak çok iyi hatırlıyorum. Bu buranın birinin, birinin anahtarıydı. Birinin. Aa, buranın anahtarı. Buranın anahtarıymış. Buraya için ne istiyor? <gasps> Buraya helikoptere mi gidiyor? Oğlum safe key'i aldım mı? Ama benim bir şey bulmam lazım. Orayı açmam lazım. Hmm. Ben anladım bir şey diyeyim. Şu an Grandpa canlandı. Ama gelmiyor. Şerefsiz ya.
Bak. Senin orada ne işin var? Gelsene buraya. Heh, ananı vurdum. Ne anahtarı istiyor için? Onu bulmam lazım. Senin var ya var. Senin o dedeni şunun bir tane de kafaya, uy, be, beyni öldü. Beynini patlattım. Koş. Şu, şuradan niye gitmiyorum ben salağım. Şunlardan al. Buraya açmış mıydım ben? Ya o bir bok yok. Oğlum oyunu ilk defa oyunda ilerledim lan. Kural var. Oğlum kural var istiyor, bende kural var yok ya. Kural var nereden bulmamız? Kural var diyor. Kural var nerede ama? Şurayı açtım. Çıkmadı bir şey. Aa, benzin deposu. Burada, burada bak normalde burada crowbar olması lazım ama şu an yok. Hmm, başka bir yerde crowbar. Canlanmadı hala bu. Ne? Bot key. Aa, bu botun anahtarı, tamam. Onun şu an iyi gidiyoruz he. Yani şaka maka. E, e hiçbir yerde bir şey yok. Tamam, şu an sadece ne gerekiyormuş? Aa! Jutting. <gasps> Arkadaşlar! Da, o anahtarın he buranın Jutting'i. Yes. Oğlum çok iyi gidiyoruz. Hadi ilk defa Granny ikiyi bitirirsem. Uf olur. Hem bak burada Jutting istiyordu. Jutting benzer demek. Buraya aç. Aç aç. Yes! Yes! Aç. Bu ne lan? Tövbe bismillah. Bu ne? Potlatch key. Potlatch key mi? <gasps> Ananı satayım. Bir şey değil mi? Şu an gemiyle bitirebilirim oyunu. Yemin ederim. Dur. Potlatch key istiyorduk. Bu geminin anahtarı, bir şey değil mi? Şu an bir... Yes! Şu an gemiyle kaçabilirim. Yes, çok sevinçliyim. Bu anahtarı açıyorsa o geminin şeyini kaçabilirim demek. Hadi bak, ilk defa Granny ikiyi bitirirsem çok iyi olur. Hem bu bura Potek istiyordu. Yes!
Bitirdim. Bitirdim. Bak son olarak o botun direksiyonunu ve geminin anahtarını getirmem lazım. Botun anahtarı. Tamam. Herkes ananı satayım. Ya sen de bir nereden geliyorsun? Sen nereden geliyorsun? Ananı vurduğumun şerefsizi. Mübarek Ramazan ayında sövdürüyorlar. Ramazan ayı geçti zaten. Ben oğlum ben malım ya. Arkadaşlar bitirdi oyun, yes. Oyunu bitirdik. Allah'a şükran. Oğlum az önce bak yes bitirdik oğlum, çok sevinçliyim. İlk defa Granny ikiyi bitirdim lan. Oğlum hiç aklımdan geçmezdi bu videoda bitireceğim. Yemin ederim bak. Dur ses yapayım, o Grandpa'yı öldüreyim, yoksa gene gelip benim ana, anamı ağlatacak. Yemin anahtarı burada. O pervane. Pervane diyorum. Direksiyon da orada. Ha, tamam bitti. Şu an bot ge, helikopterle bitiremedik ama gemi, botla bitirebiliriz. Ya gel sen de. Neredeyse bu şerefsizin oğlu. Gel. Ya gel başlarım ben. Gelmiyor. İlla diyor ki. Nerede bu? Heh, sen burada ne arıyorsun? Tamam. Şu an bitirdim abi. Şu an net bitirdim yani. Şu an hiçbir şey. Oğlum ilk defa oyunu bitirdim lan. Yemin ederim bak Allah Kur'an çarpsın. Bak Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın. Ben Granny ikiyi bitirdiğimi hiç hatırlamıyorum. Yani hiç bitirmedim Granny ikiyi. Helikopterle bitirdim hatırlamıyorum ama bitirmemişimdir. Botla hiç bitirmedim. Tamam. Hadi çık çabuk. Grandpa canlanmadan. Aç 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 burayı aç. Heh, yes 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 yes. Bakayım bu botun mu? Aynen bot diyor. Hadi in in hızlı ol. Grandpa canlanacak. Koş. Şu an son hızla gidiyorum. Hoptir Allah. Yes bitiyor oyun. Oyun bitiyor. Yes vallahi bitiyor. Hadi. İkisini getireyim de. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Yes! Allah'a şükür. Şu botun anahtarını şuraya at.
<sighs> Yes. Dur. Dur lan. Nerede lan? Tamam, bu burada. Dur. Şimdi bana benzin lazım. Benzini görmüştüm yukarıda ben. Benzin lazım. Benzin şurada olması lazım. Şurada. Benzini de almam lazım. Ne? Benzin yok. Şaka mısın? Hayır. Benzin yok. Hayır, benzin yok. Bitiremeyeceğiz. Lan be. Benzin yok. Benzin neredesin? Benzin yok. Ya tam bitirecektik ya. Hey, burada burada. Oğlum şu an her şey çok yolunda gidiyor. Aşırı bak. Koş hadi. Bitti. Tamam, bitirdik. Sık, şu an sıkıntı yüzde sıfır. Ay. Bitirdik. Oh. Bir an bitiremeyeceğim sandım. Benzini bulamadım ya. Var ya, korkudan böyle. Hani he, şu benzini doldur şuraya abi. Doldur. Ondan sonra şu direksiyonu takacağım ve botun anahtarını alıp gideceğim. Oğlum ilk defa Granny ikiyi bitirdim lan. At şunu. Şimdi o pe perva direksiyonu getir. Yes, bitti. A- Allah'a şükran. Yes, bitti bitti. Şunu tak şuraya. Tamam. Anahtarı al. Yes. Bot yet. Bot yet. Ne? Par Spark. Ananı satayım. Spark yok. Ben Spark'ı görmüştüm bir yerde. Allah Kur'an-ı Kerim. Ben, bak Spark look diyor. Ben görmüştüm onu bir yerde. Anam! Ya, ya. Ben böyle şansım. Sen nereden çıktın ya? Video yirmi dakika oldu. Tam kalp krizi geçirmedik. Bak şu kafamı aynaya çarpacağım. Kafamı aynaya çarpacağım. Kafamı duvara çarpacağım. Çık şuradan çık. Senin o var ya reklamının. Reklamı anneciğinin yaptı. Zaten o kocasının var ya. Granny'nin kocasının. Daha akıllı. Şuradan geç bak. Geç. D üç. Oğlum öyle öleceğiz ya. Bak. Bak orada Sparlook diyor. Ben Sparlook Sparlook diyor orada. Ben Sparlook'u bir yerde görmüştüm. Yani bitireceğiz. Hadi bak ne olur bak. Granny iki yemin ederim hiç bitirmedim. Bu videoda bitirirsem dünya rekoru kırmış oluyorum bak. Bu videoda Granny, Granny ikiyi bitirirsem bu videoya on like. Hatta on like da değil. on beş like. Okey. Sparlock nerede ama? Sparlock'u görmüştüm bir yerde ben. Sparlock, Sparlock neredesin Sparlock? Burada değil. Hadi Sparlock, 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 Sparlock. Ya neredesin? Hayır, Sparlock yok. Bitiremeyeceğiz. Ya neredesin? Crowbar istiyor. Sparlock yok. Burada mı? E burada olması lazım. Ananı satayım, dede burada. Nasıl beni görmedi la bu? Sparlock yok. Tam kalp krizi geçirmelik. Sparlock yok. Sparlock neredesin? Gerizekalı. Neredesin? Bak ebesini. Sparlock yok. Bitmedi. Bu oyunda da bitmedi. Bu oyunda da bitmedi. Bu oyunda da bitiremedik. Bu bak bir daha bir daha Granny iki oynayanın ebesine vursunlar. Anneciğini delsinler. İsabet bir yeri özel yer. Yok abi. Bak bir daha Granny iki oynarsam ağır küfür etsinler bana, bir daha Granny iki oynarsam. Ağır küfür. Çocuk küfür değil. Bulamıyorum. Nerede bu ağzına sıçtığımın crowbar'ı? Crowbar diyorum. Pol Sefkey. <gasps> Bir dakika, ben Sefke'yi görmüştüm bir yerde. Ah! Sparlock! Yes! Sparlock! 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 Sparlock'u buldum. Bitti. Bitti. Video bitti. Video bitti. Video bitti. Bitti video. Bitirdik. Bitirdik. Granny iki oynayanın ağır küfür etmesinler. Bitirdim çünkü. Buraya tak. Tak. Yes. Bir anahtarı. Bitti. Bitti bitti. Yes. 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 Ve Grandpa da buradan bakış, bakışa kalıyor. Ah, yes. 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 Yes.
Yes. Yes. Yes. Ah, belim çıktı, dur. Belim çıktı. Oğlum yemin ederim bir saattir uğraşıyorum lan. Abi sonunda ya bak. Şunu bitirmek için ebemi ağlattım. Kendi ebemi ağlattım. Abi. Aa dur, damarlarım acıyor. Abi ilk defa oğlum, ilk defa. İlk defa Granny ikiyi bitirdim. Bak ben Granny biri de bitirdim. ikiyi de bitirdim. Bak bu videoya on beş like gelecek. Bu videoya on beş like gelecek. Tamam. Çünkü bitirdim oğlum. Bak bu videoya on like, beş like değil. on like değil, on beş like. Hadi bakalım görelim sizin gücünüzü. Neyse arkadaşlar, ilk defa Granny ikiyi bitirdim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Zaten çok yoruldum. yirmi beş dakika oldu. Saat bak saat on yedide başladım videoya, otuz yedi geçiyor şu an. Yarım saat yetmiş aradan ve ah belim kırıldı. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.